Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Granny Chapter 2 ile beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Güzel bakalım. Granny arkadaşlar iyidir, hoştur, beğeniriz. Bakalım hızlı bir şekilde oyuna başlayalım. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gün 1'deyiz. Gün 1 iyidir, hoştur. Beğenirik, severek. Bakalım. Umarım gün 1'de bitirebiliriz. Ha gayret, uyanırsa oyun başlar. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Şimdi bakalım oyunda ne olacağını göreceğiz. Hop. Yok canım. Devam ediyoruz. Şuraya da bakalım. Aha, bot key. Umarım silah bulabiliriz ya. Silah bulursak bizim için çok yani. Aa, iyi olurdu. Bulamadık. Kötü oldu. Peşimize takıldı gene arkadaşlar Granny. Granny bizim belalımız zaten. Dede de geliyor. Dede de geliyor. Dede de geliyor. Dede de geliyor. Dedeciğim. Dede Granny'cim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde. Abi Granny orada duraksadı ya. Duraksamasa oradan kaçacaktım ya. Kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu sefer arkadaş yemediler. Granny orada durmasa var ya kurtulurdum ya. Arkadaş saniye farkıyla öldük yani. Neyse, gün 2'den başlıyoruz. Gün 2 değildir arkadaşlar. Yani daha arkadaşlar 4 canımız daha var. Rahatız, relaksız. Mutluyuz diyelim. <laughs> Olduğumuz kadar devam ediyoruz. Anladık anladık. Hepiniz belasınız. Aha, Granny peşimizde arkadaşlar. Bu arada göremedim de silah verdin ha. Şuraya bir saklanayım da biraz. Biraz saklanayım ya. Beni kaybetti sansın. Ya yoksa delileniyor yani. İlla beni öldürmeye niyetli yani. Beni öldürmeye var ya niyet etmiş bu. İşte ben de işte ölmemek için uğraşıyorum. Bakıyoruz şu an. Tamamdır, gitti. Biraz bekleyeceğim. Kapıyı kapat. Yok burada bir şey. Hı. Tamamdır, gelsin şimdi. Where are you göstereceğim ben ona. Ulan kapı bile bana şey geliyor ya. Şunu bir vurayım. Tamamdır, Granny tatilde. Şu an bir dakika tatildeyiz Granny arkadaşlar. İyi, anahtarı bulduğuma sevindim bu arada. Kapının anahtarını ve aşağıdaki şeyin anahtarını buldum. Bu benim için çok iyi bir şey. Bakacağız. Şimdi kapının kulbu da lazım bana. At şunu.
Hiçbir şey yok burada. Çok güzel. İşte şu an var ya Granny'nin başında. Silah da. Ay. I see you. Sayesinde var İngilizce öğreniyoruz ha, farkında mısınız? Yani bence Grandpa'ya var ya daha fazla kelime öğretseler İngilizceyi yavaş yavaş öğreniriz ha bu sayede. Nasıl oyun çok oynuyoruz ya. Tamam tamam. Keyfe gelsin biraz. Şeyi bulduk. Burada yok. Yok. Helikopteri öğrenelim. Açmadım şimdi orayı. Keşke açsaydık be. Ha dur şunu alayım da. Hı hı. Devam ediyoruz. Dur şu bahçe makaslarını şu elektrik yerini keseyim de. Şu bir başımdan yani başımdan bir savayım şunları. Tamam. Şurada da silah var. Ya peşime takılacağını da biliyordum ki. Neredesin sen? Peşime takılacağını biliyorum ki zaten. Tamamdır. Şimdi bana bu lazım. Şimdi süre güzel arkadaşlar. Süre o iyi olduğu kadar var. Bakacağız ama gene. Yani hızlı bitirmeye çalışacağız. Harikayız. 5 yıldızız, 10 numarayız. Hı, tamam. Olanlar bunlar. Vay be. Vay delikanlım. Gönlüm vay. Şu an ben silahı nereye koyduğumu unuttum gene. Normal mi acaba? Şimdi Granny arkadaşlar. Benim dediği galiba vurmam gerek. Ha dur hatırladım ben burayı okumadım. Şunun içinde bulduydum onu. Hayır onu da orada bulmadıydım. Ben bunu nerede bulduysam onu o silahı orada bıraktım ya. Ha, devam ediyoruz. Şimdi Granny gelir. Gelir Granny. Ben bilmez miyim Granny'yi? Şuraya girelim. Açalım. Şurada biraz bekleyeceğiz ya. Silahı ben nereye koydum gene unuttum bu arada. Adam da keyfinde ya. Keyfi alem adam. Gördü beni ya. Oy, bekliyoruz hala arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Gitmedi oradan. Gitmedi.
Bekliyoruz. Beklemeye devam. Bekleyeceğiz işte. Olduğu kadar. Bir hoşuna gitti yani bak. Korkutuyor ya beni, hoşuna gidiyor. Hadi bir git başımdan be kadın. Git. Başkasını kaçırın. Benimle uğraşma. Git buradan. Gözünün yağını yiyeyim. Defol buradan ya. Bak. Çok kibar. Abi git. Dur şimdi arkaya falan çevirir. Ben başım yanar. Gitmiyor la. Acaba kendi tuzağına mı yakalandı? Tamam. Yakalanmamış. Evet arkadaşlar. Şu an kaçmaya devam ediyoruz. Yani değişen bir şey yok. Kaçmaya devam. Şunu ben bir alabilir miyim acaba orada olsam? Şunu da şuraya atalım. Şimdi Granny gelir zaten sese. Resim parçaları. Evet. Ya biliyorum Granny'nin geleceğini. Ya ben silahı nereye koydum unuttum ya. Hatırladım. Gel Granny. <laughs> Silahı nereye koydum hatırladım. Gel Granny bak buradayım burada. Buradayım Granny, Granny. Fazla araştırma buradayım. Şimdi o tamam bu tamam her şey tamam. Grandpa nerede? Grandpa acıkmadı mı Grandpa? Şunu al. Yapma. Grandpa'cığım. O anahtarı alamıyorum, aldım. Müsaadenle Grandpa. Şuradan devam edelim. Açalım. Tamamdır. Bir tane de kapının kolunu bulduk. Şimdi anahtarla açtık. Oraya açtık. Kestik. Galiba bitti. Bitti galiba. Bitmesi lazım. Bitti. Bitirdik galiba. Dur bakayım bir bitirdik mi? Bitirmedik. Kran... Bir tane şey kaldı o şey. Onu galiba aşağı attım ben ya. Aşağıya mı atmamışım? Onu ben buldum mu onu da hatırlamıyorum. Buldum diye hatırlıyorum. O crank'ı galiba şu... Buldum mu? Onu... Bakıyoruz. Hayır. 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 Onu ben buldum. Bulmadım, onu da hatırlamıyorum ya. Gün 3. Evet arkadaşlar daha ya bir tane şeyimiz kaldı. Onu da bulduğumuz zaman bitecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Acaba takmış da, hani takmış olup çevirmiş olabilirim diye baktım da yo, onu da yapmamışım. Aha dur silah alayım da bari daha rahat gezeyim. Ben acaba onu buldum mu? Dur yukarıda da bulmuş olabilirim ben yukarıda. Granny'yi bir önce bitireyim işini. Müsaadenizle bir yukarıya gideyim. Belki yukarıdadır ya. Acaba aha tamam doğru hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuşum.
Tamam tamam değer ben gidiyorum. Sen ne yaparsan yap bak. Tamam. Ne yaparsanız yapın ben gidiyorum. Bak. Şunu bir açayım hemen gideceğim artık. Çünkü artık sizle uğraşmak istemiyorum dostum. Yani öldürmekten sıkıldım sizi. Siz dirilmekten sıkılmadınız. Devam ediyoruz. <laughs> Adam kaçırdım diye seviniyor ya. <laughs> Devam. Tamam tamam, I see you hadi. Gördün mü? <laughs> Kaçışımı da gör. Evet arkadaşlar yine kaçtık. Yine kaçtık. Çok güzeldi arkadaşlar. Baksana bizi nasıl kontrol ediyorlar. Burada mı orada mı diye. Güzeldi. Evet arkadaşlar, Granny Chapter 2'nun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videonun gelmesini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi.